Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Buyur, hamsi çikolatası.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Güzel kızım. Senin gibi güzel hanım kolay
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Ne kızım ula? Ay ne bileyim, annem, ablam, halam böyle konuş dediler. Olmuyor mu?
Ula o öyle değil. Babama belli etmeyeceksin. Babam Karadeniz şivesi olmayana kız vermem diyor.
Tamam.
Höst ula, bu ne edepsizliktir?
Rüstem Efendi, Rüstem Efendi, ne edepsizliğimizi gördün?
Deriz.
Bizde adet böyle yoktur. Çıkarın ayakkabılarınızı dedim.
Uşağım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Oy yeter daha, hoş geldiniz, hoş bulduk. Bu sefer bu selamımızı.
Olağanüstü bir grup, olağanüstü bir hocamız, olağanüstü bir ekip ve sonucun çok çok güzel olacağından da eminim. Gerçekten çok ciddi olarak çalışıyoruz. Özellikle son sahnemiz gerçekten çok güzel olacak. Vermek istediğimiz mesaj dilerim herkes için geçerli olur. Çünkü onun için gayret ediyoruz.